Çok yorgunum ve çok yorgun görünüyorum. Şuna bak. Ben de gözlük takacağım. Evet, nöbetten çıktım. Nöbette üç dört saat uyuma şansım oldu ama şimdi yolculuk vakti. Şimdi trenimize bineceğiz. Yaklaşık üç saat sürecek olan yolculuk sonrasında İstanbul'a varacağız. Ne için varacağız ama? Söyle. Niye gidiyoruz biz İstanbul'a? <laughs> Bir de modellik kursu alıyoruz arkadaşlar. Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum ama kardeşim kariyer olarak modellik yapmak istiyor. Ben de eğlencesine gidiyorum. Biraz ortam değişikliği olsun. Sohbet, muhabbet olsun. Benim de içimde kalmış bir tık hevesler var. İşte liseden kalma falan. O hevesleri gidermek için olsun. Ben de kursa gidiyorum. Bayağı eğlenceli geçiyor bu arada. Her ne kadar işte nöbet ertesi, hep nöbet ertesime denk gelse de ve uykusuz gitsem de, trende sürekli uyusam da <laughs> eğleniyoruz yani. Güzel bir ortam oluyor aslında. üç dakika daha var sanki. Senin telefondan kontrol edelim mi? Baktım. Al işte. Düdük çalıyor. Koş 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 koş. Sesi geride. Geride. Beşinci vagon aynı. sekiz A sekiz B miydi? Yoksa öyle bir şey miydi? Hı? Bak böyle öksürüyor işte. <laughs> Biraz dudak nemlendirisi çünkü bugün hava çok kuru ve sıcak. Yaz gelmiş artık. Reklam değildir. Ben ta YouTube'da video çekmeye başladığımda heves edip böyle küçük kendime mikrofonlar almıştım. Dış çekimler yaparım diye. Onları da getirdim bugün deneyelim diye birlikte. İstanbul seyahati başladı. Aramızda kaç yaş var tahmin edin. Son beş, dört, üç, iki, bir. Aramızda beş yaş var.
Ankara Fransızca.
Hala öğrenemedim.
Onun dışında ablama musallat olmayı çok seviyorum.
Ablası bundan çok mutlu oldu. Biraz konu kararı.
Çok mutlu ama şu an mutlu değilmiş gibi davranıyor.
Hani benim en yakın arkadaşım olduğu için bazı şeyler çekilebilir ama bir noktadan sonra ben de fıttırıyorum. Bu modellik kursuna giderken onunla birlikte gitme fikri beni çok heyecanlandırdığı için kendimi burada buldum. Ben gönlümden ne geçtiyse onu yaptığım için genellikle hayatı kendime biraz zehir ediyorum. Doğrudur.
Biraz deli dolu bir yer.
Ama eğleniyoruz.
Hmm.
Eve geldim, duşumu aldım. Kahvaltı falan hazırladım. Annem bendeydi bu arada.
Evet. Karşı.
O da yani ayrı bir maceraydı. <laughs> Şimdi de İstanbul'a gidiyoruz.
Bir de olur o da.
Bugün kursumuz var.
Olur. Olur.
Ona gideceğiz.
Hı hı.
Yarın da normalde şeyimiz vardı.
Adam ayıcı. Geyik.
Marmara Üniversitesi'nden bir tasarımcı, yani son sınıf tasarımı, tasarımcı mı denir, ne denir?
Hı, tasarım.
Nerede tavşan
Çok olayı çözemedim ama kıyafetler çok güzeldi.
Yürüyor.
Hani bana kendisi Instagram'dan ulaştı.
Şurada bekliyor ağaçta. Böyle bakıyor.
Kıyafetleri çok beğendiğim için Lara'ya da zaten güzel portfolyo olması amacıyla hemen okey verdim.
Çok güzel gözleri var. Evet. Böyle böyle. Onları koyayım diye.
Bayağıdır şey yapıyorduk. İstanbul'a git gel yapıyorduk. O sırada hiçbir şey yapamıyorduk.
Evet ya.
Hiç, hiçbir yeri görmedik yani. Kursa git gel, kursa git gel. Hepsi benim vakitsizliğimden tabii ki de.
Maraş'ta.
Evet.
Bilgi Üniversitesi'nde de benzer bir şekilde bir defile düzenlenecek.
Kesinlikle katıldı.
Omuz ben de Yok.
İkimiz birlikte yürüdük.
Omuz mesela babam büyük bahçesi var.
Bir de aramızda bir tane bizim kurstan bir çocuk muhteşem görünüyordu. Bir tane fotoğraf var, burada koyarım.
Söğüt'te.
<laughs> Çok iyi görünüyordu.
Adam minibüsün arka kapını kaldırıyor baba.
Biraz komik.
Hmm.
Evet.
Usta. Çok memnunum. Keyifli ya. Keyifli bir ortam var. Hocamız çok tatlı. Bilmiyorum.
Kesinlikle.
Böyle çok yatkın hissediyorum kendimi.
Biz zaten küçüklüğünden beri sana diyorduk. Şu çocuk model olacak falan diye. Hep bilinçaltına işledik.
Yıllardır istiyorum. Sonunda bir adım attım için çok.
Böyle bunu birlikte yapıyor olmamız bence çok iyi oluyor yani.
Evet.
Çok keyifli oluyor. Zaten biz Lara'yla, Lara Ankara'da okuduğu için haftada bir böyle trende görüşüyorduk.
Tavşanları atıyorlar değil mi? Bu bu yeşil şeyle tavşanları parçalayan
Hı hı. Ankara'dan biniyorum. Eskişehir'den ablamı Sonra İstanbul'a gidiyorum.
Geçen sınavları bitti
hayvanlar var. Tavşanlar tarlada on on iki tane sessiz bir şey atıyorlar.
ve hastalandı. Onu hastanede işte kan tahlilleri falan göstereyim diye geldi. Birkaç gündür birlikteyiz. Normalde hep her hafta trende görünüyoruz,
Oluyor.
Hı.
görüşüyoruz sadece. Beş haftadır hayatım bu.
Yüksek ihtimalle şey atıyor.
Nöbetten çık, nöbet ertesinde İstanbul'a git, kursa katıl. Yani her seferinde şey oluyor.
Erkeklerle mücadele de şey
İnanılmaz yorgun, bitkin olmuş oluyorum.
sokak çatışmaları.
Ama her seferinde gittiğime çok seviyorum çünkü çok tatlı insanlarla tanıştım.
Güzel. Biz hiç görmedik.
Yolculuk, uzun bir yolculuk olduğu için genellikle ben uyuyorum.
Baba geldi.
Enerjimiz olmuyor. Normalde planımız şeydi bu arada kursa başlarken.
Yine aynı ya biraz bir İnsanoğlu için.
Biz beraber bir kitap yazıyoruz. Yani henüz yazma aşamasına çok geçemedik aslında.
Bunlar acayip evli.
Kurgu, inşaat,
Yıllardır kurgumuz var. Aynen.
Hayvan gibi.
world building.
Aynen. Normalde planımız işte iki aylık süre boyunca haftada bir gün buluşuyoruz ya. İşte o günlerde trende o kitabı yazmaktı. Ama çok yorgun olduğu için kendileri ve ben de ona ayak uydurduğum için yazamıyoruz.
Evet.
Uyuyoruz sadece.
Maalesef ya. Çünkü genellikle benim ertesi gün de sabah hastanede olmam gerekiyor. Biz de katılıyoruz. Hocaya hasta sunuyoruz. Yani hastanede sekiz buçuk dokuz gibi olmam gerektiğini varsayacak olursak kurstan sonra yetişebileceğimiz tren de hızlı tren olmuyor. Uzun tren oluyor. yirmi üç onda trene yetişiyoruz. Ben sabah dört buçukta trenden inmiş oluyorum. Taksiyle eve geçiyorum. bir iki saat uyuyorum. Sonra vizite gidiyorum. Böyle rezil bir hayat yaşıyorum son birkaç haftadır. <laughs> Gün içerisinde hiç uyumuyorum ben sonrasında. Yani trende uyuduğumla kalıyorum.
Vallahi Ben sekiz buçukta iniyorum.
Aynen, o sekiz buçukta iniyor, daha da kötü.
Ondan sonra bir de sınava gittim.
Hani gerçekten son birkaç haftadır üstümüzden tren geçiyor. <laughs> Biz tren geçiyoruz, biz tren üstümüzden. Bu akşam da kurstan bir arkadaşımızın evinde kalacağız.
Çok tatlı bir
Evet, çok eğlenceli. Pijama partisi yapalım birlikte diye deyip duruyorduk. Öyle bir şansımız olacak şimdi.
Bir de erken kaçtığımız için çok fazla vakit geçirme fırsatımız olmuyor.
Evet.
Okulda çok üzülüyoruz.
Hı hı. Hepsi benim vizitlerimden işte. Bir takvimim var. Bütün günleri ezbere biliyorum.
O kadar yoğun bir hayatım yok ama bazen senin nasıl hayatta kaldığını çok şaşırıyorum.
<laughs>
Bir de yoğunluktan çok düşünme insan olmuyor ya.
Sahip.
Kesinlikle.
Düşünmek daha yorucu bence.
Evet, ben mesela boş kaldığımda direkt hayatı sorgulamaya başlıyorum zaten. O da bana pek iyi gelmiyor.
Hiç iyi gelmiyor.
Evden çıkartabilmek için yani bağırmadığım <laughs> hiçbir şey kalmadı.
Ben zamanında hazırdım.
Ben zaman hazırım, sonra öksürük krizine girdin, hatırlatırım.
Evet, affedersin.
Öksürük krizi payını hatırlıyor musun? Koydun mu bunu?
Hayır, hayır koymadım.
Programında yoktu değil mi?
Programı öksürük krizini nasıl koyabilirim?
Koyman gerekiyor, hastasın. <laughs> Anladın mı? Bak ben böyle yaşıyorum işte.
İmdat. İmdat. Şimdi ilk kurs günü indik. İşte sinirli kuyu metrobüse indik, tamam mı? Hala sinirleniyorum anlatırken. İşte görevliye şey sorduk. Neyi sormuştuk? Neyse, kursa nasıl gideceğiz yolu sorduk. Ben dedim ki şuradan gideceğiz. Hani net anladığım şeyi uygulayabiliyorum çünkü. Yok hayır, sana güvenmiyorum. Sen ilk defa buraya geldin. Sanki çok biliyorsun. kırk dakika boyunca güneşin altında dolandım. Bütün simitçilerle konuştum.
Tek yapmaya çalıştığımız karşıya geçmek.
Evet ve kırk dakikanın sonunda benim dediğim şekilde vardık yani. kırk dakika boşuna güneşin altında bütün simitçilerle konuşarak.
Ama ama merak etmeyin, her zaman hata payı koyuyorum. Yani erken gitmiştik zaten. Evet, hayat bende zor.
Çok uykusuz. Sincap olduğum için sadece kuru yemişlerle beslendim. Ceviz. Niye sürekli bir şeyler yiyoruz?
Açım. Biraz da kırmızı bir şey mi sürsek?
Merhaba.
Harun'la tanışın. Bizim modellikten arkadaşımız. Kurstan.
Selam.
Az önce bizi o kadar hızlı bir şekilde M iki metrosuna getirdi ki hiçbir şey çekemedik. Birlikte kursa gidiyoruz.
Dünyanın en tatlı insanlarından bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Evet, dünyanın en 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 tatlı bizim için.
Ben de insanın en güzel insanlarıyla beraberim.
Bizim için Marmaray'da yarım saat bekledi.
Aman bir şey olmaz. Ben söz verdim size.
<laughs> Ben sana bekleme dedim ama sen beni bekledin.
Yok yok, ben size söz verdim o yüzden canım.
Bir insan. Birlikte kursa gidiyoruz. Bir tane böyle vlog Kamerası gibi bir şey alsam. Ay, yaz gelmiş arkadaşlar. Hava çok sıcak.
Yaz geleli çok oldu bu arada.
Koşturmaktan ölüyoruz. Ben normalde donuyordum.
Yaz geleli bana bana iki hafta önce bana diyorlar ki yazı getirmişsin. Pardon.
<laughs> Grafik tasarımcı aynı zamanda.
Yani nasıl yani? Grafik tasarımla çok ilgilenmiyorum şu an.
Evet ama çok güzel çizimleri var bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben çizim defterine baktım. Muhteşem çizimleri var.
Ya yapamıyorum şu an. Yani mesela bitmesi gereken tablo var. Böyle yedi sekiz aydır bekliyor.
Hangi teknik, hangi boya üzerine?
Yağlı boya.
Hmm.
Yağlı boya.
Sen yağlı boya seviyordun değil mi?
Aynen, ben genelde onun üzerinden üretim yapmaya çalışıyorum da işte okul zamanı yapıyordum mesela, derslerden sonra gelip yapmaya çalışıyordum.
Konuşmuştuk. Hı hı.
Ama yani çok vakit olmuyor. Biraz ekstra vakit ayırman gerekiyor ona.
Hı.
Ben de biraz savsaklıyorum şu aralar. Yani hazır
Doğrudur. O biraz da hobi anlamında kaldığı için genellikle önce sorumluluklarını hallet.
hobi değil aslında da e, aslında asıl yapmak istediğim şey resim. Ama işte yani okul okumak zorundasın yani.
Hmm.
Bir yerden para kazanmak gerekiyor o yüzden.
Aslında o resimleri yani biriktirerek daha sonrasında kendine bir galeri.
Şu an birikiyor zaten.
Çok hoş olmaz mı?
Kendime galeri çok uzak uzak bir hayal ama şu an işte resim yapıyorum yapıyorum gönderiyorum işte. Şu an İstanbul'da birkaç tane var.
Nereye gönderiyorsun?
Genelde ablamın evinde oluyorlar. Ha, ablamın köy evi var şeyde.
Hmm. Ablasının evine gönderiyormuş resimleri.
Hmm, aynen.
Hmm. Ya.
Orada yani ablam muhafaza ediyor. Köy evinde böyle çok şey değil zaten.
Hmm. Evet. Harun senin erkek versiyonun olabilir mi acaba? <laughs> Evet, daha çalışkan versiyonu.
Yok o kadar şu an o kadar üretmiyorum gerçekten.
Ama bak sen yirmi bir yaşındasın, aranızda üç üç yıl var.
İyi seyirler.
Değil mi? Aynen. üç yılı toparla, Harun seviyorsun. <laughs>
Yine gözüm.
Tamam.
Senin de dil avantajın var yani.
Herkesin kendine spesifik bir avantajı var.
Yani öğrenirsen de sen okuyorsun şu an. Manyak.
O konuları hiç karıştırma. <laughs>
<laughs> Oha, hadi bakalım.
Show your model face. <laughs>
Aynen canım. Şu an Ferhan Bey geliyor hadi.
Aynen. <laughs> Ay, gülme. Duramam.
Canım canım.
<laughs> Kısmen. Kendimi çekiyorum yani. <laughs> Canım kafa kamerası takamıyorum ki, ne yapayım?
I know where I wanna be. Your eyes spinning me around. Take off, 'cause I'm about to fly.
<clears throat> Begüm'cüm bize kahvaltı hazırladı.
Evet.
O kadar misafirperver ki kız bana çok fazla koydun.
Olsun aşkım.
Begüm kurstan canım arkadaşım bizi bugün kendi evinde ağırladı. Harika bir kahvaltı yaptı bize.
Evet.
Samsun menemeni.
Mükemmel bir etkinlikti.
Aa, mükemmeldi.
Tekrarlan.
Kısa kaldık, bir gece kaldık. Kısacık oldu ama çok güzeldi.
Tekrarlar olacak.
Evet.
Şimdi çıkacağız. Onun çünkü uçağı var. Samsun'a yetişecek.
Evet, Samsun'a siz de geleceksiniz bir gün,
Evet.
Evet.
inanıyorum.
Evet.
Bu şekilde güzel bir akşam geçirdik. Gece üçe kadar sohbet etmişiz.
Evet, bayağı iyiydi bu arada. Çok dedikodu
Ve ben
Zaman akıp
vardı.
sabah dokuzda tak diye uyandım
gitti.
Evet, kendilerini uyandırdı.
yani. O derece
Ben uyandırmadım bu arada. Bir
Fark ettim
güzeldi yani.
baktım mutfağa kapıyı açtım.
onu.
Nerede?
<laughs> Çok güzeldi, güzel bir akşam geçirdik, güzel bir sabah geçirdik.
Keyifliydi.
Daha bunun devamı gelecek.
Çok teşekkür ediyoruz Begüm'e.
Kesinlikle. Bu ilkti ama son değil yani.
Evet. Ne o? Şey, aynen.
Evet.
Bu da
Hoş
Ev
Şebo.
geldin.
arkadaşı.
Bu da Şebo. Abi makyajsız olan bir tek benim bu arada.
Evet. Sen, senin nasıl geçti bu arada şey?
Güzel geçti.
Evet, hadi be.
Senin Hanım'ı gördüm. Büyücü Akala'ya benziyor.
Oha.
Aynısı yani.
Hadi be.
Bu yayınlanıyor.
Evet, belki. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Videoda mıyız?
Şekerlerimizi aldık gidiyoruz.
<laughs> Sen vlog çekmeye çok alıştım bakıyorum.
Yapayım dedim.
Muz olanı mı istiyorsun? Birlikte bölüşelim mi?
Olur.
Aman tanrım. <laughs> Hmm. Aman tanrım. Buna mı para verdim ben?
Çok mu kötü?
<laughs> Senin yiyebileceğin bir şey değil hayatım.
Kötü. Bu ne? Ee, geçen sene çikolataya verdiğimiz parayı hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Aynı olay yaşandı az önce.
Bye.
I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Come on. Yeah. Ha. Break down, come on.
Hey, uh, come on, Madonna. Break it.
Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my stroll.
Uh, well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll. Mm.
I want somebody to speed it up for me, then take it down slow. There's enough room for both.
Well, I can handle that. You just gotta show me where it's at. Are you ready to go? Are you ready to go?
Want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'ma give you what you want.
Time is waiting,
We only got four minutes to save the world.
no hesitating. Grab a boy, time is waiting.
You grab a girl. We only got four minutes to save the world.
Yine biz yine finale yetişmeye çalışıyoruz. Ve bu makyajlarla. <laughs>
Saçımı kestirdim.
Evet, saçını hairstyle için saçını kestirdi.
Yeah. Yeah. Uh. I only got four minutes. Save the world.